Görüyor musunuz bakın. Bir çay kaşığı kadar sirke koydum. Kabartma tozu vardı evde, tarihi geçmek <laughs> üzere geçmesin diye. Onu da kullanmak istedim ve mayamız üçüncü kere kabardı. Hatta üçü falan geçti bu ya. Evet. Her seferinde karıştırıyorum. Bakın daha tok oldu. Daha tok bir maya oldu. Sadece iki üç kaşık un var. Su, yoğurt. Çok az yoğurt kalmıştı tabakta. Mis gibi tertemiz ısınmıştı. Onu hiç çıkarmadım buradan. Cam tabağa boşaltmadım. Üzerine maya, biraz şeker, su ve un kattım. Tabii unu önce kattım. Hemen rahat böyle pürüzsüz hale getirebileyim diye. Sonra su. Ve şimdi onu buraya boca edeceğim ve bol su ekleyeceğim. Ve ben süt alacaktım. Süt almayı unuttum. Şimdi aklıma geldi. Özellikle tatlı yapımında irmik, yoğurt, şambali vesaire gibi tatlılarda ve şekerparede e, limonu ve kekte de tabii. Ama özellikle tatlılarda e, irmik tatlısını da çok yaparım. Limonu karbon, kabartma tozu veya karbonat üzerine aklınızda olsun. Tabii bu kabartma tozların tarihi geçmesin diye kullandım ben. Çok güzel olacak.